Seleme İbnül Ekva radıyallahu anh'dan rivayet edilmiştir. Mescidin duvarı ile minber arasında, bir koyunun zar zor geçebileceği kadar dar bir mesafe vardı. Peygamber Efendimizin ibadetini gözlemleyen sahabeler, namazın fiziksel alanın büyüklüğünden bağımsız olarak kılınabileceğini görmüşlerdir. Dar bir mekanda, huşu ve dikkatle namaz kılmanın mümkün olduğu bu hadiste anlaşılmaktadır. Peygamber Efendimiz, namazı sadece mekana bağlı bir eylem olarak görmemiş, kalp ve niyetin ibadetin esas unsuru olduğunu sahabelere örnekte göstermiştir. Bu hadis aynı zamanda ibadet disiplini ve toplumsal ibadet anlayışını da öğretir. Dar alanlarda namaz kılmak, sabır, özen ve dikkat gerektirir. Sahabeler, Seleme İbnül Ekva'nın gözlemleriyle, dar alanlarda bile huşu ve dikkatle ibadet edilebileceğini anlamışlardır. Modern yaşamda dar alanlarda namaz kılmak zorunda kalan müminler için bu hadis bir rehber niteliğindedir. Dar bir mekanda namaz kılmak, insanın içsel konsantrasyonunu artırır, dikkatini yoğunlaştırır ve ruhsal huzuru pekiştirir. Peygamber Efendimizin örneği, ibadeti mekanla sınırlamamanın önemini gösterir. Bazen küçük bir alan, ibadetin manevi değerini artırabilir. Bu, ibadetin niyet ve dikkatle doğru şekilde yerine getirilmesine bağlıdır. Bir beğeni, bir paylaşım, bir kişiye vesile olur belki. Bu çalışma özenle hazırlandı, takdir Allah'tandır. Bilmeden hata ettiysek, Rabbimizin affına sığınırız. En doğrusunu O bilir. Allah sizlerden razı olsun.